Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metin.
Ben İbrahim. Bugün Metin'le yedinci ya da işte sekizinci bölümümüze hoş geldiniz.
Ya dokuz da olabilir.
Aynen. E, Metin çıkak yarım saat. Böyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir şey yapmadık.
Dur şu spawner'ı açsana biraz dalayım.
Senin şeyin var mı kılıncın?
Var. Bir de şey Bluestone'un da var.
Hı, geldi. Önümde duruyor.
Fire Aspect ile vurdum. Bir tane daha kılıncım olacak benim.
Benim power'dır ya. Üf.
Benimki de Sharpness.
Vurma. Fire Extensions diyor. Tek, tek yedi.
Ben Fire'la vuracağım lan.
Ben de. Ben geçeyim.
Ama dikkat et de kendine vurmayasın Fire'la.
Sana vurabilirim, dikkat et.
Ben de Knockback'le vurayım bari.
Oh, ben fire kullanmayacağım.
O attığı ok ateşli geliyor kesin.
Fire. Hayır, ateşli gelmiyor. Kendi ölüyor ya.
Hayır.
Attı. O set. O bana geçirdin.
Setini al.
Sen alamıyor musun?
Al. Ben benim hep şey.
Onu. Hep bana geçirmeye kalkıyorsun ha sen. Oha, sende şey mi var? Savurma mı var?
Evet, knockback.
Ben çıkacağım biraz dışarı, uğraştım. Uğra uşandım yeter. Ben artık. Kalın nerede?
Ben eve çıkayım da biraz eşyamı boşaltayım ve de kılınç yapayım ya.
Öf. Ha, diamond setimizi gösterdik miydik ya?
Diamond seti gösterdiydik. Arkadaşlar İbo Diamond set yaptı. Bana yapmadı. Benim çünkü e, setim yok.
Bul bana ne? <laughs>
Ama benim hem change'im var hem de yukarıda
Çünkü ben profesyonelim. Ama ben profesyonelim.
büyük o, o. <laughs> Nasıl çekiyorlar?
Hızlı koş.
Baksana bak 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 dur dur İbo gel bak bak. Tam şuradayken iki dakikada oraya gittin ha.
Dur, iki kere ona bas. Ama çok şey gidiyor ha. Bayağı bir açlık gidiyor.
Apollo.
Bayağı bir açlık gidiyor. Cross gibi gittim de. Kaç dakika oldu?
İki. Ne cross İbo, Ferrari'yi bile ne geçirdin ya.
E, biz katı gösterdik mi? Bu kapılar niye baka kaldı?
İbo bu kapılar niye öyle kaldı? Yukarı katı İbo yapmış. Güzel olmuş. Aferin. Ne aferin, muhteşem olmuş. İbo'yu buradan alkışlıyoruz.
Ya itemlerin hepsi dolu mu? Hah, bu boşmuş.
Aha benim pickaxe'de de Fortuna var. Aman Allah'ım abi ya.
Hani
Bak bak izle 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 izle.
bana bana da versene, ben de bakayım. Hani kaç? Fortuna kaç?
Ha?
Fortunes kaç? Aa burada. Kaç? Fortunes? Oo ben de ben de Diamond Pickaxe'e basacağım. Versene onu. Versene bana.
Bende şey yok. Oha!
Hı.
Ne oluyor lan? Ben karı... İbo bir tane daha chest yapar mısın? Hep eşyalar doldu da.
Beş kaldı bizim. Yetiştirmeyebiliriz ancak.
Bir şey değil, şarja takarsın.
Şarjı zaten ama ölmüyor. Ar şey Metin versene bana o şeylerden.
Nelerden?
Lapis lazuli.
Dur iki dakika bekler misin?
Abi benim şeylerim buradaymış ya, Diamond seti. Giyeyim. Baksana bana. Metin bana bak.
Baktım bak. yirmi dört diamond varmış.
Bana bak. Bana bak vururum.
Bana niye set dizmiyorsun?
Bana bak vururum.
İbo'nun diamond seti var.
Vurma. Diamondları şey yapma. Harcama. Tam yirmi dört diamond tam oluyor ama. Set. O yüzden yapmıyorum. Bu bunu vuracağım.
İbo item item seti yapar mısın iki dakika ya? Ne oluyor lan? Korktum ha.
Sana vurdum. Hadi ver.
Neyi?
Lapis lazuli.
Blok chest'ine koydum.
Diamond ama şeyleri, goldları, ironları niye?
Ee, e çünkü onlar başka.
Ya bu sadece unbreaking kalıyor bu. Efficiency, unbreaking. Bu da aynı.
Abi!
Hı. Ya F S yapıyor bana şey.
Ne oluyor lan?
Potions gelmiyor bana.
Çüş! İbo elimde ne var?
Ne var?
Hiçbir şey yok değil mi bak? Bende kazma gözüküyor.
Çık bir daha gir. <laughs> Ya buna F N C niye F N C o ne F N C? Ben unbreak şey istiyorum ben. Fortunes. F N C iki mi basayım acaba? Dur bakayım, Diamond şey pickaxe'e bir basayım. Unbreaking iki veriyor. Unbreaking ikiye bastım şunu.
Ya Affinity istemiyorum abi ya.
Buna ne? Ha.
Fortune.
Aha Forge.
Ne oldu ya?
Sen aldın.
Ben mi aldım, nasıl? İstiyor musun? Vereyim mi?
Level bitti. Bana Fortuna gelmedi.
Ya bana sen lapis lazuliler hep sana geldi ha. Biraz verir misin?
Bana Fortuna ver ya. Bana Fortuna ver.
Tamam, biraz lapis ver.
Bana Fortuna ver.
Lapusu ver vereyim.
Fortuna'yı ver önce.
Fortuna'yı bir versen.
Attım.
Fortuna mı?
Hmm.
Ya kırık ya bu.
Ve işte kırıklı Fortune.
Bana olmuş Fortuna ver.
Olmuş Fortune'm yok.
Vardır biliyorum.
Yok, yemin ederim yok. Abi yine mi Fire Aspect ya?
Ne? Ne? Neye bastın sen? Firesback'i neye bastın?
Kılıncımı.
Seni öldüreceğim.
İbo bir tane şey yapabilir miyim? Demir pickaxe.
Yap. E arkadaşlar bu bölümden sonra bir şeye geçecek. O Metin yaptığımız bölüme geçsek mi?
Tamam. E, adamlar hile anlayacak.
Anlasınlar anlasınlar, izlemesinler. Bu bölüm değil de başka bölüm.
Arkadaşlar bir tane bölüm var.
Arda da vardı onda.
Biz onda çok kasıldık.
Bak ben ben elli tane diamond buldum.
Gerçek diyoruz.
Allah'ım Allah'ıma kitabıma yemin ederim. elli tane diamond buldum. Allah'ıma kitabıma. Ya isterseniz in, inanmazsanız inanmayın ama Allah Allah kara belamı versin ki elli tane diamond buldum.
İnanmayın. Ben de iki kere diamond buldum.
Yemin ediyorum. Allah'ımın üstüne yemin ediyorum ki elli tane diamond buldum. Hatta daha fazla da Metin'e de verdim.
Evet, altı. Ben zaten dört tane beş tane bulduydum. Ee, ondan sonra İbo bana verdi biraz.
Benim şarjım kaç? beş herhalde. Biraz dört beş tane vermiştim.
İbo!
Hı. Ne oldu?
Tam Fortune ister mi?
Ver.
Abi iki tane Fortune çıktı ya.
Korkma.
Yemin ederim iki tane Fortune ya.
Ver.
Hem de full.
Sana
Infinity de var.
Infinity mi?
Abi nasıl Jix? <laughs>
Eh. Sana niye geliyor da bana gelmiyor?
E, balım var lan, balım balım.
Aa ben buraya mob spawner yapmaya çalıştım ama olmadı. Dur farmer'a bakayım, ben hiç bakmadım farmer'a. Bunlar full olmuş ya. Sugarcane. Full musun lan? Sugarcane. Kaç dakika oldu?
Sekiz.
Bitsin de hemen şu o şeyi de çekelim video. Bakın yemin ettirdim. Ya bir de bestek iron buldum. Bestek. Onun da Allah'ıma kitabıma yemin ediyorum. Bestek demir buldum. beş beş. bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş tek. Bestek demir. Allah'ıma kitabıma yemin ediyorum. Allah'ımın üstüne yemin ediyorum. Ekmek kurak çarpsın ki bestek demir buldum. Bir de bir altmış dörtlük altın. Allah'ıma kitabıma yemin ediyorum. Metin'e sorun.
Lan vurma lan.
Metin ben ben e,
O ya, canı az olan Fortune'yi verir misin?
niye?
E, sen istemiyorum, ben alayım bari.
Hı.
Tamam yürü gidelim.
Nereye?
Spawner'ı.
Ben gitmem bir de oraya.
Niye?
Usandım artık. Spawner'a.
E ne yapacak?
Her gün spawner'a gidiyoruz zaten oraya geldim.
E tamam canavarların hepsini aç, dışarıda biraz canavar kasalım. Full aç ha.
Buraya.
Dur ben şu spawner'ı kırıp içine gireceğim.
Kaçıncı doğdun lan sen? Wow! Metin iki dakika durdurur musun?
Dur dur dur. Arkadaşlar iki dakika durduruyorum. Arkadaşlar geldik, bir aksaklık oldu.
Düzelttik.
Evet.
Motherfucker.
Aa creeper.
Nerede benim eşim? Ha. Neredesin sen? O creeper mı lan? Arkada zombi geliyor. İki vurdum öldü.
Ya bütün kılıçlarımda da fire aspect var ya. Knockback. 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 İbo yatsak mı?
Oha! Metin bana bak. Gel beni göster.
Dur bakayım okum kaç götürecek. <laughs> Sen bir okladın ben bir okladım ya.
İki sen vuruş aldılar.
Çok vurma da İbo, canım gidiyor.
Öldüren mi? Spiderlar havuzda parti veriyor.
Aynen gidip öldüreyim onları.
Ha karşıda orada. Sana buradan çakar mıyım? Kaç dakika oldu? Bu satacağım.
On bir. Ya vurdun bana be.
İşte bu sattım.
Ha bu sattın ya. Ölüyorum ölüyorum.
Ölme. İşte söndükten sonrası buradan çakar mıyım sana?
O, o, o senin okun ye, ye, ne? Ne var okunda?
Ee, Unbreaking ve Power.
Ebe.
Ne?
Şuş.
Basma lan o şey Fire Expansion'ı. Bende bir tanesine Smite var. Kaç canın var?
Ba, vurma, vurma.
Kaç canın var?
Bakalım. Üç buçuk eksiğim.
Vurayım mı? Oo, en baştan doğarsın.
İbo vurma. Ya eşyalarım gider.
İşte alırsın.
Yok yok. Tam uzaktan okla vur.
Okum gider ama neyse hadi.
Ya kaçma yok. Headshot. Eşya. Oha be, adamın içinden her şey çıktı içinden ya.
Alma eşyalarımı ha.
Alma onu. Adamın içinden neler çıktı. Kaç dakika oldu?
on iki.
Birazdan bitirelim. Bak bak. Bir de benim köpeğim Rambo'yu gördünüz mü? Rambo'yu göster. Rambo.
Rambo.
Metin çok aç ya.
Lan.
Nadir bir, Nadir iki. Kaç dakika? iki dakika olmuş arkadaşlar.
on üç.
Ee, bir dakika sonra finisher. Yoksa sana tam çakacağım şeyi açtım. İtemlerini kestim. Hadi Metin bitir. Metin bana bakarak bitir.
Bitireceğim de bit.
Kaç dakika?
Dur lan dur.
Kaç dakika?
iki dakika. on dört.
Hadi.
Ya vurma ya.
Vurmuyorum, hadi bitir. Böyle çekip çekip bir şey yapacağım. Ya vurman, korkma hadi.
Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı atın. Yanlışlıklarımız nerede? Hadi bay bay.